Sen uzun yolların efsane kaptanı. Sürdüğün otobüs ıssız bir yolda kaldı. Yakıt filtresi ikazının sana bir şeyler anlatmak istediği aklına geldi. Ama artık çok geç. kırk bir yolcuyla ıssız bir yoldasın. Hemen telefona sarıldın. Bir tanıdığı aradın, ulaşamadın. Rehbere baktın, sonra başka bir tanıdığı aradın. Bekle dedi. O da başka bir tanıdığını aradı. Geçen her dakika sesler biraz daha yükseldi. Yolcular voltaya, muavin depara geçti. İsyan çoğaldı. Stres tüm vücudunu sardı. En büyük maliyet beklemekmiş. Anladın. Ama çok geç anladın. Saatler sonra beklediğin o tanıdık geldi. Ama ne sen onu tanıyorsun, ne o seni.
Seni Hilmi abi mi gönderdi?
Hilmi abi kim?
Nasıl yani?
Yolda kaldığınızda bir tanıdığı değil, hızlı ve güvenilir hizmetiyle dünyanın tanıdığı, ekonomik maliyetleriyle herkesin güvendiği Mercedes-Benz Türk Yetkili Servisi'ni arayın. Bir tanıdığınızın tanıdığı sizin tanımadığınızdır.